Ne oldu abla?
Ne yapıyorsun?
İyiyim sen?
İyiyim. Okul nasıl geçti?
İyi.
İyi mi geçti?
Evet.
Tamam, gel bakayım, sana bir şey söyleyeceğim ben.
Annemi görmeye gideceğiz mi?
Gideriz, gel. Mert'ciğim gel bakayım.
Geldi.
Şimdi hani senin odan burasıydı ya.
Hı.
Hem bak penceresi de çok küçük ve sen bir kişisin, olmaz. Ben senin odanı buraya yapmak istiyorum. Hem buraya sana güzel güzel eşyalar da alırım. Neredesin? Gel. Hem buraya evet güzel eşyalar da alırım bak.
Gerçekten.
Manzaran da çok güzel.
Hı.
Hem benim odama da çok yakın bak.
Evet.
Hem korktuğun zaman benim yanıma gelebilirsin. Ee, bir de sana bir şey daha alacağım. Ben eve hizmetçi alacağım. Tamam mı?
Hı.
Sana bakması için okuldan gelince. Hadi gel bakalım, in aşağı.
Ya benimki hep kasıyor ama ya.
Ne kasıyor Mert?
Bacaklarım kasıyor.
Ha, tamam hadi gel bakayım asansöre. Mert? Mert? Mert nereye gittin? Mert! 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 Mert nereye gittin Mert? Of. Mert! Mert! Mert neredesin? Ya Mert. Mert dedim. Şaka yapıyorsan hiç komik değil Mert. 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 Neredesin? Ne Mert? Of. Üst katta odalara mı saklandı acaba? Mert. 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 Yok. Of. Mert. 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 Mert neredesin Mert? Mert.